Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte PUBG Mobile oynuyoruz. PUBG Mobile'da o gün değil arkadaşlar. Yani bugün de su ejderi çekemiyoruz. Çünkü videomun altına gene yorum yapmışsınız. Bugün seçtiğim yorum arkadaşlar. Yaşın kadar mermiyle oyna. Ama yorumu tam hatırlamıyorum. Benim için zor değil. <laughs> Zor değil aslında uçak sahibi olmak ya. Ben yayın dışı çok az video atıyorum. Yayın dışı. <laughs> Ben video dışında çok az maç atıyorum. Onlarda da full zaten Royal Pass görevi için atıyorum. Bir de Royal Pass atı arkadaş. Evet arkadaşlar, geldim. Az önce anneannem aradı. Telefon çalma sesini de duymuş oldunuz. Evet, gene geçtim yerime. <laughs> Telefon çaldıktan sonra inşallah kesmeyi unuturum. Arkadaşlar, kesmeyi unutursam bana bir saygı duruşu bir dakikalık. Orayı kesmeyi unutmam inşallah. Unutuyormuşum bir de. <laughs> Bir atıyorum böyle arama kaydı açılmış. Bu arada ben atladım arkadaşlar. Aa, adam öldürmüşüm ben. Geçen tur zaten 47 mermi kullandım. Bir DP mermisi. <laughs> Geçen tur yani onu yere sıktık. Daha başlamamıştı. O daha başlamamıştı arkadaşlar. Şimdi ama arkadaşlar bu tur başladık. Diğer tur daha başlamamıştık. Ben kendime boşuna eziyet çektirdim. <laughs> O diğer turda başlamıştık. O DP'den sonra başlamıştık arkadaşlar. O DP'yi de zaten adam öldürmek için sıkmadım. İçindeki mermiyi atmak için sıktım. Geç kaldık gene, geç kaldık. Master Truck. Yani şimdi şey demiş. Yani yaşın kadar arabayla adam öldür demem. <laughs> Arabayla adam öldürebiliriz. Sadece silah demiş. Yorumları detaylı yazmazsanız arkadaşlar. Yani ben de biraz böyle başka aletlere yönelebilirim. Yani lav silahına da yönelebilirim yani. Lav silahı da mermi kullanmıyor. Yani onu da söyleyeyim yani. Lav silahı hariç yazmayı unutmuş arkadaşımız. Ya bir şey verse, arbalet verse, geçen video bayağı işe yaradı arbalet. Hadi bir arbalet. Hiç istemezdim. Arbalet desenim var bir de. Hiç istemezdim ama arbalet desenim var. Yayını kapatacağım diye yayın. Ben niye hep yayın diyorum ya. Videoyu kapatma tuşuna elim çok yakın, kapatacağım diye korkuyorum. Hadi bıçak rahmetli orada. Bıçak rahmetli ol. Rahmetli. <laughs> Rahmetli oldu artık. Yeni silah tava. Böyle adamların kafasına indireceğiz tavayı.
Yok mu bir arbelet? Arbelet, arbelet yok, arbelet yok. Arbelet. Bir AVM bulsaydım. Onun da hiç mermisi çıkmıyor yerden. Adamların uzundan da az çıkıyor. Hiçbir şeyimiz yok gördüğünüz gibi. O yüzden bütün mermileri atacağım. Durun bir dakika. Şu an elimdeki olan bütün mermileri atacağım. Silah sesi geliyor. Adamı da silahla öldürmeyeceğim. Gel bakayım üstüme. Abo, ne yapıyorsunuz ya? Siz gerçek misiniz? Gerçek değillerdir ya. 3 tava yedi. 3 tane tava yedi. İkinci tavada düşmesi lazımdı. Ölmüyor ki. Kapan, siz bir ölün. Ölün bir. Bana mermi harcatacaksınız şimdi. Öl. Öldü ya. Bu silahları kullanmak istemiyorum. O yüzden pompalı da kullanabiliriz bak. Pompalının mermileri güzel vuruyor. Ama benim silahım belli, AK. AK kullanacağım. Şu silahları atalım yere. Bu mermilerin hepsini atalım. Bunları da atalım. Şimdi birkaç tane silah alalım. Şimdi şunun yerine de UMP alalım. Gidelim. Bu silahların içi yok ya arkadaşlar, o yüzden aldım. Şimdi bu silahların içi buradan çıkacak. AK mi? Hüpletiriz. Gel bakayım buraya AK. At şu gereksiz mermileri ya. Şu sarı mermiden de alma sakın. Şimdi AK'yi de 12 mermiye ayarlayacağım. At AK'yi. Sonra geri al, içindeki mermi. Böylece gitmiş. Sakın AK. İçindeki mermi böylece gitmiş oldu. Şimdi bırakacağız ama evin içinde bırakalım biz, ortalıkta falan ne yapıyoruz? Çok tehlikeli işler bunlar. Şimdi geçen Red Zone'a öldük, şimdi kafamızdan vuracaklar. Şimdi mermi ayarlama ufak bir. Bırakalım şimdi kaç? 80, 80'e 88 değil de bu kadar bırak. Kaç kaldı? 13, 18 tane kaldı. Şimdi kaç tane bırakmamız gerekiyor? Matematik felç geçiriyor. <laughs> Kaç tane bırakmamız gerekiyor ya? 8 tane bırakalım. Çok oldu. 2 tane. 8 bıraktık. O zaman 6 bırakacağız. Şu an matematiği <laughs> şaka yaptım bu arada ya. Matematiği denerken. Doldur silahı. Doldu silah. Hadi gidebiliriz artık. Vektör pek işe yarayacağını sanmıyorum. Arbelet çok daha işe yarardı. Ama vektör değil. Bizon bu ya. Ben niye hep yanlış söylüyorum bunları? Neyse, bizden sonra ne yapacaktık? AK'nin mermileri tam. Her şey güzel. Biz gidelim ruh çanımızı çalalım. Oradan MG alamayacağız ama. Bir lootumuzu yapalım ya. Böyle gezelim. Silah falan. Silah değil yani. Silah sesi duyunca gidelim. Bir güzel tava atalım.
Benim silahlardan kaçmam lazım ya dediğim şeye bakın. Yanlama mı yapsak ya? Videoda yanlayalım böyle. Yanlama challenge. O günleri yaşatalım. Videomu izlemeyenler nasıl yanlıyorsun demesinler. Geçen yanlamayı bilmeyenler eski videomu izleyebilirler. Eski videomu izlemek istemeyenler şimdi görebilirler. Master Truck'la yanlanıyor mu ki? Deneyelim be. Pek sanmıyorum ama yanlanıyormuş. Ama az ya. Master Truck çok az. Bana az arkadaşlar drift atan araba lazım. Şunları alalım bir. <laughs> Drop silahları dememiş. Yani yaşın kadar sistememiş. Bakalım şimdi buradan niye aldı ki o mermiyi? O mermiyi atayım şimdi. Bak, bu mermiyi de aldı. Bir de o mermiyi görmemek için arabanın bagajını kullanalım. Bir de o mermiye kimse rastlayamayacak. Ben niye arabaya koltuğunda bindim? Aa arkadaşlar, yanlama videosunu özlediniz mi? Tam burada yapmıştık o videoyu da. Şöyle güzel mi? Ve sıfır çiziyor böyle. Bakın son bir kere daha yanlayayım. Sonra gezeceğiz. Böyle Allahu Ekber. Yanladık böyle güzelce. Şimdi ruh çanına gitmemiz gerekiyor. Ruh çanı neredesin? Ruh çanını işaretlediğimize göre gidebiliriz. Turboya basıyoruz. Çünkü arabayı 2 saniye sonra kaybedebilirim. Verimli kullandık da ne oldu? Ruh çanında adam varsa direkt topuk. Bu video adamlardan kaçmakla geçecek. Ama bir tane adam bulmak istiyorum. Çünkü adama bir tane mermi atacağım ve gideceğim. Geçen videoda bir tane mermi kullanamadan öldük. Öyle olmasın bir daha. Arkadaşlar yaşadığım yıl kadar <laughs> 12 yılcık yaşamışım. Pardon arkadaşlar, o yüzden bu kadar az mermim var. Şöyle ağrı kesicimizi içelim. Yaşım kadar ağrı kesici içeceğim bu videoda. <laughs> Aha silah sesi. İnşallah gerçek değillerdir ya. Sadece bir tane mermi atacağım. Vallahi. Bir tane vallahi çatışma gibi geldi bana. Buradalar. <laughs> Ben az önce kötü bir şey yaptım galiba. Yerimi fark ettirdim. Ben bir tane mermi attım. Ben çok fazla adama karışmadan kaçayım en iyisi. Arkadaşlar ben 11 yaşındaymışım. Bakın 11 mermim kaldı. <laughs> Bu arada YouTube 10, 10, 13 yaşındayım ya. Sen kafana takma bu işleri YouTube. Arkadaşlar videonun başındaki bu şu an harcadığım mermiyi saymazsak kaç yaşımda olduğunu siz biliyorsunuz. YouTube yorumları kapatıyor diye öyle diyorum. Şimdi pat diye yorumlar kapanıyormuş. Bu videonun yorumları kapalıysa arkadaşlar diğer atacağım videonun yorumlarına yazın.
YouTube inşallah kapatmazsın yorumları bak. Kapatırsan küserim ha. <laughs> YouTube'a küserim. Kapatırsan vallahi premium'umu iptal ederim. YouTube Premium kullanıyorum ya arkadaşlar. Ya sanki biliyorsun. <laughs> YouTube Premium kullanıyorum bak YouTube. Bak yorumları kapatırsan iptal ederim. Aha adam. Gerçekmiş. Kaçalım. Bu video adamlardan kaçmak. Öldüm. <laughs> Bu video adamlardan kaçmakla geçecek. Win almam lazım arkadaşlar. Video bir saat sürse de win almam lazım. 100 like gelecek diyor. Benim hangi videoma 100 like geldi? Ha, bir tane videoma 400 like geldi. O da en çok izlenen videom. 500'e de çıkmış olabilir bakın. <laughs> Niye şimdiki PUBG videolarını beğenmiyorsunuz da gittiğimde oyuncak askerlerle oynuyorum ikinci bölümü beğeniyorsunuz? Ben anlamadım ki. Bir daha mı o videoyu çeksem ya? <laughs> Keşke mağaradan çıkmasaydım. Mağara, keşke kanalizasyondan çıkmasaydım. Arkadaşlar benim için 2 saniye bir saygı duruşu. Arabayı patlatacaktım neyse. Araba son anda kurtardım paçayı. Bu arada adam %100 gelip öldürecek beni. O yüzden buradan bir topuk atalım. Şu dağa çıkalım terörist gibi ya. Terörist gibi dağa çıkıyoruz arkadaşlar. Aranıyoruz, o yüzden dağa çıkmamız lazım. Bakalım kaç tane kitim var? 3. Güzel ya. O kitlerin birini bile kullanamadan ölmek de var. <laughs> Arabanın benzini yarıya düştü. Dağda yanlarken öldü. Sadece Show Haber'e çıkar ha bu haber. Show Haber'de bugün bir haber verdim. Nerede saçma haber varsa orada Show Haber. En küçük şeyin bile haberini yapıyorlar. Şimdi video banıyor değil mi? <laughs> Şaka yaptım. Vallahi şaka yaptım. Video ban yiyebiliyor mu onu bile bilmiyorum ama. Ben yine de şaka yaptım ya. Vallahi bir mermi iki mermi atamadan öldü demesinler. <laughs> Bir mermicik attım sadece. Mermicik. Bakın oradaki cik çok büyük şeyler ifade ediyor. Ruh. Ben ruh canlı çaldım ama ekmeğini yemek nasip olmadı. Ekmeğine ye ekmeğine.
Bakalım şimdi. Nerelere gidebiliriz? Video adamlardan kaçmakla olacak. Evet arkadaşlar, bugün size kıyafetlerimi tanıtıyorum. <laughs> Bugün emojilerimi tanıtıyorum arkadaşlar. Brawl Pass'ın emojisini tanıtayım. Brawl Pass'ın emojisi arkadaşlar. Böyle silah sıkıyor. Kime sıkıyor? Neyse. Bu da arkadaşlar ilk Brawl Pass açtığım sezonun Brawl Pass. Bir an mermi yiyorum zannettim. Korktum. Neyse, niye o MP su atıyor onu da anlamadım. Sonra bu neymiş? Bunu az önce yaptık. Aa bak, mermi yiyorum. Bu da o sezonun. Aynı sezon arkadaşlar az önce yaptığımla. Bu neymiş? Bu da düşünüyor bu Bizon'un geldiği. Şu arkamdaki bizon deseninin geldiği sezon bu da. <clears throat> Şu da arkadaşlar zombi moduydu herhalde. Karnaval modu. Arbalet deseni. Ne yapıyorsun? Yere falan çöktü bu. Tamam, arbalet. Bu da arkadaşlar hangi sezondu bu ya? Bu birkaç sezon önceydi herhalde ya. Neyse, bunu da geçelim. Bu da şu arkadaşlar, anlamışsınızdır artık. Thomas'ın geldiği sezon. Thompson'ın. Öyle bir sezon vardı. Bakalım bu ne? He. Bunun ben he bu bir önceki sezon herhalde. Bilmiyorum ki. Bu da Bizon'un işte. Bizon'un geldiği sezon. Az öncekiyle aynı. Şöyle hani çok düşünüyordu ya. Bu sezonun aynı. Çok düşünüyordu. Bu hangi sezon bilmiyorum ama bu emojiyi seviyorum. Güzel emoji. Böyle arkaya falan da esmiyor. Sonra bu ne? Ha, bu da SLR'nin geldiği sezon. Ha, bu okyanus sezonu. Evet, Atlantis modu, Atlantis modu. Atlantis modunun emojisi. Sonra bu neymiş? Böyle bileğime bir şey sapladılar. Bu hangi sezon ben de anlamadım. Çok değişik hareketler yaptı. Neyse, şuna <laughs> geçelim. Bu Uzi'nin geldiği sezon herhalde. Ha, evet evet, bu Uzi'nin geldiği. Bu Dolunay sezonu. Ha, Dolunay modu. Dolunay modu arkadaşlar bu. Ben niye aynı şeyi iki defa söylüyorum? Bu ne moduydu? En ufak bir fikrim bile yok. Bir önceki mod herhalde bu. Yok, bir önceki mod buydu. Bakın bir önceki mod böyle buz şeyini çıkartıyor. Kılıç yapıyor, böyle bir fırlıyor. Keşke adam öldürse. <laughs> Sonra bu ne? Bu da işte tam destansılar bitti artık. Tanıtmaya gerek yok. Az önce en son yaptığım destansı değildi. Efsaneviydi. O kadar destansı var işte. Az biraz. Az bir. Yani bu sezon 2'ni beğendim ben en çok. Hangisi yeniyse onu beğenirim. Bu arada şaka maka en sevdiğim şu o kılıçlı olandı. Geçen sezon 2. Geçen sezonun çantasını da sevdim. Ama 3 seviye halini. 3 seviye hali çok güzel. Şu an bende 2 seviye var. Abo. Abo. Abo.
Son bir mermim kaldı. Bismillah. Abi bu çok mermi harcadım. Şöyle ucundan. Abi aldı ya. Neyse alsın aldığı kadar. Son bir mermim kaldı. Bu mermiyi. Ya ben az önce bir tane adama 10 tane mermi mi harcadım ya? Nasıl olabilir ya? Bir tane adama 10 tane mermi harcadık. Olamaz bu ya. Bu olamaz ya. Bir tane adam 10 tane mermi harcamış olamam ya. Neyse arkadaşlar, takla atarak ölmeye çalışalım. <laughs> Takla atalım ya. Biraz takla güzeldir. Dağdan inmek arkadaşlar biliyorsunuz takla ister. Şöyle dağdan inerken takla atmanız gerekiyor. Bu bir kuraldır. Atabilecek miyiz? Oo güzel. Güzel takla. <laughs> Arkadaşım araba sürerken. Yani ben. Arkadaşlar her videomda söylerim. Eğer benimle oynuyorsanız, arkadaşlıklarda ekliysem sizde, bana araba sürdürmeyin. Vallahi bana araba sürdürmeyin. Yani bunu yapan adam arabaya bunu yaptım. Vallahi bana araba sürdürmeyin ya. Benim hangi attığım takla hayırlı ya? Yani araba birazcık kötü durumda. Sayalım. Patlayacak mı? Bugüne kadar patlamaz ise şimdi de patlamaz herhalde. Gider gider bu. <laughs> Ama diğer dünyaya. Bu gider ama diğer dünyaya. Onunla gideceğimiz tek yer ölüm. <laughs> Kaçalım biz. Onunla gideceğimiz tek yer cehennet. Pat diye bir mermi de gidecek. Yani bende olan bir mermi dönüp dolaşıp beni öldürebilir. O yüzden o mermiyi saklamamalıyım. Aha! O da ne? Arkadaşlar bu arada bu sezon şu önünüzde gördüğünüz şeyin deseni geldi. Önünüzde gördüğünüz şu scooter'ın şeyi geldi. Neydi? Deseni. Ben de onu alacağım arkadaşlar. Daha almadım. Ben daha 50'lik açtım. Yüzlüğü de başka bir zaman açarım. Videoda 50'lik açtım. O videoyu izlemek istiyorsanız eski videolarda var. Yani eski videolarda var dediğim şeyleri tekrar yapabiliyordum. <laughs> Şimdi bunu tekrar yapamayacağım. Çünkü o Royal Pass'ı bir daha asla açamayacağım arkadaşlar. Çünkü o Royal Pass artık açıldı.
Evet arkadaşlar. Şu an olduğunuz tarihe bir daha asla geri gelemeyeceksiniz. O da çünkü yaş. <laughs> Ve şimdi niye bunu anlattım? Benim amacım bu arabayla takla atmak. Alan dışı kaldı mı daha ya? Daha alan dışı kalmadıysa Allahu Ekber. Daha alan dışı kalmadıysa biraz şu arabayla <laughs> biraz şu scooter'la takla atalım. Evet, mesela birinci takla. <laughs> Bu daha çok bölüme benzedi. Düt düt ben geldim. Düt düt düt. Oyuna şu an oyunun sesi size gelmiyor biliyorum. Sabahtan beri bana <laughs> sövüyordunuz büyük ihtimal cam bas artık diye. Ve ben cam basmamışım. Adam bana sıktı, adam bana sıktığından beri cam basmamışım arkadaşlar. Artık o kadar alışmışım ki canımın az olmasına basmamışım can. Şimdi nereden atlayabilirsek güzel takla atar. Buradan bir atlayalım. Allahu Ekber. Ya takla düz dursaydı. Nereye gidiyorsun? Uçtu uçtu. Bu arada ben kasra kaplanında sıkışmadım. Su ejderine de geçebiliyorum ama bu tur değil. Bu tur asla geçemeyeceğiz. Neyse arkadaşlar. Şuradan bir drift. Bununla drift atılır mı acaba? Deli soru, atılmıyormuş drift. Buggy ile drift atalım. Gerçi durun arkadaşlar. Benim aklıma dahiyane bir fikir var. No, hayır. Bu olamaz. Son mermim. Gel buraya. Son mermime iyi bak. Arkadaşlar mermilerim bitti. Mermilerim bitti arkadaşlar. Hakkınızı helal edin. Mermiler buraya kadarmış. Dürbünler ne işe yarar bu saatten sonra mermiler bittikten sonra. Gene cam basmayı unutmayayım. Aga be, mermiler bitti. Şurayı kırmak için biraz mermi kullanabilirim. Dur. Dükkan var mı? Bana seyyar dükkan lazım. Şu dükkanda da vardır inşallah. Arkadaşlar alev makinesi lazım bana. Bana alev makinesi lazım. Alev makinesi mermi kullanmıyor. Buggy ile gitmeyeceğim lan. Bununla gideceğim. Sevdim ben bunu. Alev makinesi. Ben onu görmedim, o beni görmedi. İnşallah köprüde karşılaşmayız. Neyse o geçsin, ben taklatmam. Dik durdu. Dik durdu. Gördünüz mü? Ama üstünde ben varken dik durmadı bak. Eksi 1 puan. 10 üzerinden 9. Vay be, buraya daha önceden gelmişim.
Ya tam da takla atılabilecek en güzel yere takla attı, biliyor musunuz? Yani başka bir yere takla atsaydı yani üzülürdüm yani. Adamların üstüne doğru takla attı. Ama neyse ki dünyada hala güzel insanlar varmış, öldürmediler beni. Büyük ihtimal takipçilerim. Aa, ben bunu takip ediyorum, öldürmeyeceğim. Yaptılar değil mi? Hatta durup AB foto demediler ama. <laughs> Kim diyecek ki? Yani şimdi oyun oynuyorsunuz. Karşınıza böyle biri çıksa ne yaparsınız ki? Adamın tipine bakmadan direkt sıkarsınız, o kesin de. Öldürmeden önce tipine bakın arkadaşlar. O ben de olabilirim. Videoda da olan biri de olabilir. Tabii o sizi vurmadan önce. <laughs> Takipçiyim, takipçiyim diyene kadar öldürüyorsunuz değil mi? Vardır inşallah burada. Oh yeah. Oh yeah. Ben kaç tane atsam ya? Bu ne arkadaşlar bu arada, yükle. Ne yüklendi? Ben ne yükledim az önce? Bir şey yükledim ama ben içeri. Ne alsam ne? Valla bilmiyorum ki. Ne alsak acaba? Sadece alev makinesi yarar ki bu saatten sonra benim işime. Bu saatten sonra varsın yoksun, alev makinesisin. Alev makinesi artık benimle. Seninle birlikte adamları yakacağız. Alev makinesiyle oynuyorum bir bölüm bir. Böyle bir seri su ejderinden önce gelmez. Şu an arkadaşlar sizin isteğiniz olmasa ben direkt su ejderi çekeceğim. <laughs> Ama yorumlara challenge yaptım ya arkadaşlar. Yorumlara bir sürü challenge öneriyorsunuz. Yapamıyorum o yüzden. Ama challenge, sizin challenge'larınız su ejderinden daha değerli tabii ki de. Abo, taşa girdim. Neyse. Nerelere gitsek, adam mı yaksak? Biraz taştan çekelim ya. Adamların gözü önünde çok durmak istemiyorum. Köprü altına gidelim ya. Köprü altında adam vardır. Köprü altında güzel adam yakarız. Abo, silah sesi, kaçmamız lazım. Mantar eve mi girsek? Mantar eve girelim ya. Mantar ev alan içi mi dışı mı? Bakayım, alan dışıymış be. Neyse, girelim biz. Sen dışarıda kal scooter.
Ben böyle iyiyim. Allahu Ekber. Tamam. Tamam, güzel o. Başka ne isteyeyim ben? Pencerem de var. Elimde silahımı da tutayım. Tamam. Güzel ya. Maviş maviş alanın karşısında. Tabii şimdi ben alan dışıyım değil mi? Evet, alan dışıyım ben. Alan gelince direkt kaçmam lazım. Bakalım bir. Bu eve kim gelir ki? Kimse gelmez ya. Şu maviş alan beni engelliyor, o yüzden tak diye dışarı çıkalım. Merdivenin altında duralım. Gerçi ne koruyacak ki beni? Şuradan biraz içerim ağrı kesicimiz arkadaşlar. Çok arkadaşlar başım çok ağrıyor. Ağrı kesici içeceğim o yüzden <laughs> içtim. O sesi efektle ekledim. <laughs> O sesi efektle mi ekledin? Hayır, kendim çıkardım. Bazen efektle eklediğimi zannediyorsunuz değil mi? Geç efektle eklesem öyle mi olur? Ana bu ne? Bu ne? Arabanın canını fırlıyor. Arkadaşlar alev makinesi adam yakmak için değilmiş galiba. Galiba adam yakmak için değilmiş. Hayır. Aklıma rahmetli geldi. Aklıma rahmetli geldi. O yanan turuncu araba. Bizim dilimizde drift tutan araba. Aklıma o geldi. Keşke gidebilseydim geri. Keşke o alan gelmeseydi. Selamünaleyküm, birileri var mı? Allahu Ekber. Neyse, birileri varsa da artık gittiler. Böyle yüzelim biraz. Guluk guluk guluk. Efekt eklemedim ses arkadaşlar. Tamamen orijinal video. Efekt kullanılmadı. Ha, videonun bazı bir yerini kesmeyi unutursam anneannemle konuşma. Çıkar videoya. Aha. Şöyle çık çık çık. Abo! O sesi de efektle eklemedim arkadaşlar. Tamamen orijinal işte video. Ne istiyorsunuz da? Oo. Birinci şahıs hızlı koşmada unutuyoruz değil mi? Durun, birinci şahıs almam gerekiyordu. Çünkü burada üçüncü şahıs biraz saçma olurdu değil mi? Evet, biraz saçma olur sanki üçüncü şahıs. O yüzden birinci şahısı aldım. Herhalde birinci şahıs oynamayı sevmem. Sonra bir ateş edemeden öldü demesinler. Ettim. İnşallah sesi çıkmıyordur. Adamları diri diri yakacağım. Böyle adamı yakarak öldürüyoruz değil mi? Vay be Scooter. Seninle de ayrılık vakti gelmiş. Orada üşümezsin inşallah.
Neyse. Şuradan. Aha bak, alev makinesi iki çeşit. Bak, bir yakın bir uzak. Eyvah. Üstümdeler. Acaba aşağı bakarlar mı? Acaba aşağı bakarlar mı? Bakın bir şurayı görüyorum bakın. Şu ağacı görüyorum, göremiyorum. Ağacı görüyorum, göremiyorum. Göremiyorum, görüyorum. Göremiyorum, ölüyorum. <laughs> Nefessizlikten ölüyorum. Şuraya çıksam kimse göremez aslında da. Şu an buradayız. <laughs> 3v1 kalmadın de. 3v1 ise hiç şansım yok. Aha. Olmadı işte usta. Olmadı. Olmadı. Yanmadı. Olmadı, yanmadı. Adam yanmadı. Ne yapacağım ben? İkinci olmuşuz. Aga be. E şimdi adamlar birinci oldular o zaman. Galiba. <laughs> Olmadı ama ya. Olmadı. Yakıştıramadım PUBG. Olmadı. Adamı yakamadım. PUBG'yi şikayet ediyorum. Neyse arkadaşlar, video buraya kadardı. Video 40 dakika olmak üzere. Neyse arkadaşlar, şu an kesilmemiş haliyle 40 dakika şu an. Ama videoyu keseceğim. O yüzden 40 dakika göremeyeceksiniz. Neyse arkadaşlar, kanala abone olursanız beni mutlu edip hatırlatmamı yapayım. Kanala abone olursanız beni mutlu etmiyorsunuz. Like atarsanız böyle devamının gelmesi istemiş olursunuz. Bildirim açarak hep hemen haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.